Evet evet ben satış departmanındayım zaten. Yani sürekli beraber çalışıyoruz ama bugün Andaç Bey'in yanında kimseyi görmedim. O yüzden yani kim geldi kim çıktı bilmiyorum.
Ben akşam altı buçukta işten çıktım efendim.
O yüzden ama sekreter hanım daha iyi bilir kimin girip kimin çıktığını.
Andaç Bey işe yeni başlayan arkadaşla beraber çalışacaklarını söyledi.
Yani geç saatlere kadar çalışırdı, çalışmayı çok severdi.
Bana sen gidebilirsin dedi.
Ama şimdi burada olmadığımız için
Kim bu işe başlayan yeni arkadaş?
Sevilay Günser. İsterseniz insan kaynaklarından bilgisini verebilirim.
Yok, biz isteriz. Siz zahmet etmeyin. Sen arkadaşın burada kaldığını gördün mü?
Gördüm efendim. Ben çıkıyorum, iyi çalışmalar dedim. Sevilay Hanım kaldı.
Tamam, bir yere ayrılmayın. Detaylı ifadeniz gerekebilir. Buyurun. Güvenlik arkadaş, bakacak mısın sen?
Bugün amirim.
Dün akşam kaçta başladın sen mesaiye?
Altıda amirim.
Binaya personel çıktıktan sonra başka giren çıkan oldu mu?
Yok amirim. Kimse gelmedi.
Bir duraksadın ama niye?
Şey, bir ara tuvalete gittim de. Ama sadece beş dakika. Kimse gelmedi zaten. Kapı da kilitliydi.
Bu güvenlik kameraları niye çalışmıyor?
Kameralar çalışıyor da kayıt yapmıyor. Anakart yanmış. Bugün servis değiştirmek için gelecekti.
Anlaşıldı. Sen de kaybolma bir yere.
Peki amirim.
Geç canım. Hanımefendi siz bakacak mısınız?
No. Gitti.
Günaydın. Ne oldu?
Gitti sandım.
Saçmalama. Ben seni hiçbir zaman bırakmadım. Hiçbir zaman da bırakmam. Tamam mı? Hiçbir zaman.
Gel bir şeyler ye. Bir de televizyonu aç istersen bir haberlere bakalım.
dokuz yaşındaki minik bir hayvanseverin ailesine yaptığı şok edici sürprizle ilgili.
Ünlü iş insanı Andaç Altın dün gece gizemli bir olay sonrasında hayatını kaybetti. sekizinci kattan düşerek ölen Altın'ın tartıştığı şahıs tarafından camdan atıldığı düşünülüyor. Altın'ın akşam sekiz sularında ölümü üzerine polis geniş çaplı bir çalışma başlattı. Verilen bilgiye göre Andaç Altın yeni asistanı Sevilay Günser'le çalışmak için ofisinde kalmıştı. Altın'la çalışmak üzere gece kalan Sevilay Günser şüpheli olarak aranıyor.
Tamam merak etme.
Andaç Altın'ın şüpheli ölümü bakalım nasıl aydınlanacak?
Sakinim, bir şey yok. Biz bir şey yapmadık.
Evet sayın seyirciler,
Başına ne geldiyse kendi suçu.
Senin adın geçmiyor ya, benim için önemli olan o. Gerçi güvenlik de gör...
Tamam hadi. Hadi Sevilay otur bir şeyler yiyelim. Sevilay hadi. Hadi başla. Kahve getirdim sana.
Teşekkür ederim. Ee, şimdi bir ge- gelsene yanıma bir otur. Bir şey söyleyeceğim sana ama kesmeden dinle, tamam mı?
Ne oldu?
Bak, ben karakola gitsem, desem ki bu adam bana sarkıntılık etmeye kalktı, saldırdı, ittim, üstüme yürüdü, çekilince de düştü desem ne olacak?
Hı. Beni içeri alsalar bana temiz çamaşır getirir misin diye mi soruyorsun?
Getirir misin? Ya Nur lütfen bak, fotoğrafı gösterdiler. Biri ihbar etse daha kötü değil mi?
Sevilay bak. Bak bugün en geç yarın buradan gideceğiz. Al işte Orhan'la da konuştum. Gideceğiz buradan.
Tamam da kapıdan çıktığım anda da biri görebilir.
O zaman bu adam yaptı diyeceksin.
Efendim?
Nuh yaptı diyeceksin. Anladın mı?
Aha, tamam kesin öyle söyleyeceğim.
Bak tekrar söylüyorum. Bugün en geç yarın buradan gideceğiz. Hadi diyelim şu kapıdan çıktık birine denk geldik. Benim bu olayla bir ilgim yok. Bu çocuk yaptı diyeceksin. Eğer birimizden biri yanacaksa o ben olacağım. Birimizden birinin başına bir şey gelecekse benim başıma gelecek diyorum. Tamam mı?
Öldürseler de öyle bir şey söylemeyeceğim. Kimse de hiçbir şey olmayacak.